60 dakikaya hoş geldiniz. İyi akşamlar. Her perşembe olduğu gibi 60 dakikayı Tonguç Erbaş'la Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısıyla açacağız. Hoş geldin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün tabii Merkez Bankası günüydü. Dolayısıyla oradan başlayalım istiyorum. Daha ziyade bu piyasadaki likidite fazlasını ilişkin mesajların öne çıktı ve tabii bir zorunlu karşılık adımının da beraberinde geldiği bir gündü. Şimdi bu tarafta özellikle TL mevduat tarafına ne kadar itici yukarı yönlü etkisi olur ki buranın birkaç puan geriye kayışını da takip ettik. Bir de KKM tarafını ne kadar hızlandırır bu oranlara baktığında, yani KKM ve TL mevduat tarafındaki oranlara baktığında.
Şimdi Merkez Bankası'nın politika faizi bu toplantıda değişmedi.
Evet.
Tahmin ediyorum uzun bir sürede değişmeyecek diye düşünüyorum açıkçası. Her ne kadar metin içerisinde gerektiğinde yine sıkılaşmaya devam edilebileceği notu da bir sonraki ve bundan sonraki toplantılarda olmaya devam edecek bir süre daha. Dolayısıyla hani politika faizi tarafında aslında hani piyasaya baktığımızda yeteri kadar bir sıkı duruş var. Ama TL tarafında kalma ve bu taraftaki mevduatların biraz daha ön plana çıkarılması noktasında söylediğinde çok haklısın. Yani geçen aydan bu aya baktığımızda en azından benim takip edebildiğim kadarıyla 6-7 puana kadar bir mevduat tarafında geri çekilme oldu. Metin içerisinde de ek tedbirlerden finansal istikrar noktasında veya para piyasasının işleyişiyle ilgili bir paragraf içinde bitiş vardı. Dolayısıyla burada da hemen Merkez Bankası toplantısı sonrası aslında bir adım atılacak gibi bir algının da çok net oluşması gerekiyordu. Ve zorunlu karşılıklarda bir oran artışı geldi. Ama burada şunu görüyorum ben, hem kur korumalı mevduattan çıkışlar ve oradaki zorunlu karşılık uygulamasını artık belli bir oranda TL mevduat tarafında da eşleştirmeye çalışan bir Merkez Bankası var. Yani kur korumalı mevduattan çıkışlar tamamlanmaya yaklaştığımızda biz oradaki zorunlu karşılık ağırlığını alıp TL mevduatlar tarafında oluşturacağız. Ama aynı zamanda da bu ek tedbirler ve mevcut para politikasındaki faiz oranıyla da mümkün olduğu kadar hala TL tarafını cazip kılmaya devam edeceğiz. Şunu düşünebiliriz tabii ki, yani mevduatlardaki geri çekilme acaba tekrar bir dövize yöneliş veya farklı enstrümanlara doğru giderek piyasa şeyini bozabilir mi?
Dengesini. Burada herhalde önümüzdeki dönem bu TL depo ihaleleri devam edecek gibi duruyor. Çünkü para girişi yabancı tarafında veya yurt dışından devam etti. Geçen haftada işte özellikle tahvil tarafında bunu gördük ve kurda çok net bir yatay bir seyir oluşmaya başladı. Dolayısıyla bu tarafta eğer mevduat faizlerinde aşırı bir o cazibeyi kaybettirecek bir geri çekilme olursa ikinci veya üçüncü bir adımı da o mevduat tarafındaki biraz daha likiditeyi piyasadan çektikten sonra hala belki 50'lerin üstünde net bir kalıcılık sağlamaya doğru Merkez Bankası adımları görebiliriz. Yani kısaca politika faizi değişikliğinden aslında biraz piyasadaki likidite ve piyasadaki oranlar üzerinde biraz da Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönem etkili olduğunu göreceğiz diye düşünüyorum.
Peki Merkez Bankası'nın rezerv alım iştahı nasıl devam eder?
Yanlış hatırlamıyorsam bizim normal diyebileceğimiz dönemlerde, yani böyle politika değişikliği, işte belli argümanları veya kur korumalı mevduat gibi bazı yeni uygulamaya geçtiğimiz sistemler olmadan önce aşağı yukarı 190-200 milyar dolarlık bir rezerve doğru da yöneldiğimiz bir süreç oldu. Yani enflasyonun da düşük kaldığı zaman diliminde. Şimdi tabii 2 yıl var yani oradaki hedefe doğru giderken 139 milyar dolar değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam en son brüt rezervlerde. Bunun içinde takas şeyi de değişiyor. Swap işlemleri de geçiyor. Daha önceki döneme biraz daha farklı olarak bakarsak. Dolayısıyla burada bana kalırsa yani 2 yıl içinde ki mümkün olduğu kadar hızlı önce bir 150-155 milyar dolara doğru daha önce zirve yaptığı bir yer vardı kısa vade öncesinde. Buraya kadar Merkez Bankası alımlara devam edecektir. Tabii şu da önemli, yani bu dış kaynağın ya da dış sermayenin ya da TL dönüşlerle piyasaya çıkan dövizin miktarsal değişimi de önemli olacak. Benim tahmin ettiğim 150-200 milyar dolar arasında belki bu sene sonu veya önümüzdeki sene başı bir rezerv oluşturmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bu likiditenin de ve özellikle taleple de ilgili bir durum. Eğer her şey yolunda giderse, çünkü şimdi artık yıl sonu kur tahminleri biraz da aşağı doğru revize edilmeye başlandı. Yabancı tarafta da görüyoruz bunu, yerli tarafta da görüyoruz. Ama aşağı doğru da çok bir beklenti yok. Yani buradan 30'ların altında bir yıl sonu kur beklentisi olan ne içeride ne dışarıda benim görmedim. Belki sen yakalamışsındır. Bir kur kapanış beklentisi yok. O açıdan bu mantık,
Yok. 38-40 bandında devam ediyor yani.
evet, yani biz de aslında yılbaşından beri 38 ile gidiyoruz ama şimdi 37-38 olabilir diye düşünüyoruz. Tabii burada belli değişimler olacak yılın son çeyreğinde. Yani enflasyonda aşağı yönlü hareket görsek bile belki para girişinin hızı azalacak. İşte kur korumalı mevduattan çıkışlar yavaşlayabilir belli bir süre sonra.
Artık faiz indirimi gelir mi konuşmaları olabilir. Gri liste meselesi, not artışları, işte CDS'lerin aşağı gelmesi gibi bir orada tekrar değerlendirilebilecek bir durum var. Ama ben kuru çok aşağı taşımayacağını düşünüyorum ve alımlara devam edeceğini düşünüyorum Merkez Bankası'nın hazır fırsatı varken. Ve dolayısıyla 150-200 milyar arasında 200 milyar dolara yaklaşmayı hedefleyen belki bir yıl içinde bir Merkez Bankası görürüz. O açıdan o dengeli kur belki 2-3 ay bile çok sıkıcı bir şekilde aslında bizim de istediğimiz bir şey bu dönemde devam edecek gibi duruyor.
Tonguç, şimdi pek çok kurumdan Türk lirasının cazibesine ilişkin olumlu açıklamalar gelmeye devam ediyor. Mesela Citi'den gelen bir not vardı. Politika normalleşmesi yatırımcıların Türk varlıklarına olan ilgisini arttırıyor ve Türk piyasaları Rönesans anının eşiğinde diye. Yine BOFA'dan var. Yüksek carry getirisine vurgu yapıyorlar onlar da ve sıkı para koşulları ve rezervlerdeki artış nedeniyle Türk lirasında, yani buralara dikkat çekerek Türk lirasında uzun pozisyon tavsiyesinde bulunuyorlar. Fitch cephesinden var yine lira lehine açıklamalar. Şimdi tabii bundan sonrası, yani o daha önce olduğu gibi hızlı ve yüksek hacimli, yüksek montanlı girişlere dair bize hangi işaretleri veriyor? Bunları buraya daha yakınlaşıyor muyuz? Yani daha doğrusu hızı artıyor mu? Yoksa burada belirleyici olan swap tarafının ne zaman normalleşeceği mi olacak? Ki burada da Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'in uzun vadeyi önceliklendirecek bir adımı önümüzdeki dönem atabiliriz mesajını da belki eklemek lazım.
Evet, şimdi gri listeyle ilgili ve Temmuz'da Moody's'in yanılmıyorsam not artışı beklentisiyle ilgili tabii bizim son dönem aslında geçen haftalarda da konuştuk, yani bazı şeylerimiz netleşti artık. Para politikamızın ve faiz seviyemiz, enflasyon zirve seviyemiz gibi. Şimdi iki gelişmede eğer para girişinin hızlanabileceğini düşünüyorsak ki ben öyle olacağını özellikle gri listenin dışında kalma durumumuzda da bence burada para girişine imkan sağlayacak o swap mekanizmasını özellikle yurt dışında yatırımcı nezdinde genişletmeye gideceğiz. Öncesinde gideceğimizi ben düşünüyorum. Yani beklenti yaklaştıkça işte bu da Haziran'ın belki ikinci haftası gibi olabilir o aralıkta. Belki Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısından hemen önce olabilir. Dolayısıyla bu hamleyi göreceğiz diye tahmin ediyorum. Tabii ne kadar olur, nasıl olur, şartları ne olur?
Göreceğiz. Bu Türk lirasının hani carry trade'e uygun olması veya şu an için işte yıl sonu için çok daha iyimser bir TL varlık beklentisi içinde olmak aslında biz daha önce de yaşadık. Yani biraz daha kötümser bir havadan, özellikle biz yerel seçimler sonrasında işte tamamladığımız neredeyse 2 ay var. İşin başlangıç noktası diyebiliriz. Yani işin kaymağının yenme noktasının o hani hep piyasalarda dipler ve zirveler olur ya.
Hı hı.
İşte biz daha önce diyorduk ki önce tahvil piyasası daha cazip olabilir. Gerçekten de son 2 haftada aşağı yukarı işte 4,5 milyar dolar gibi bakarsak bir para girişi var tahvil tarafında. Bu daha önce yaşamadığımız bir şey. Dolayısıyla burada bir fırsat olduğunu sadece Türkiye tarafında yani net bir şekilde artık biz de görebiliriz ve görüyorlar da. Bence buna yönelik işlemler oluyor. Biraz önce bahsettiğim gelişmelerin de etkili olabileceği ve o kur yataylığının buna müsait olduğunu, gerekirse tahvil tarafında da özellikle yaz aylarında baz etkisiyle enflasyon gerilemesinin tahvilde de zirve sonrası bir gerilemeye neden olacağını faiz oranları için ve bunun da tahvil tarafında da yüksek bir getiriye neden olabileceği gibi zaten bir strateji kurmanın ve bu yönde bir rapor veya açıklama yapmanın Türkiye açısından çok mantıksız olmadığını söylememiz gerekiyor. Buna yönelik açıklamalar, bu fırsatın bence en yoğun yaşanabileceği aylarda olmamız, yani Mayıs, Haziran, Temmuz. Sonra biraz daha buradaki o getiri ve fırsat algısının ortadan kaybolabileceği beklentisiyle, yani daha önce yaşadık biz bunu dememin nedeni aslında o dönüş sinyalinin artık çok net bir şekilde gerek kur tarafında veya TL varlıklar üzerinde yaşandığını gördüğümüz için bu açıklamalar geliyor ve bu da çok mantıklı. Şimdi burada belki ileride dediğim gibi birçok beklenti satın alındığında, fiyatlaması da önceden geldiğinde bir artık yeni beklenti dönemi oluşabilir Eylül-Ekim gibi. İşte tam o noktada yurt dışında belki faiz indirimleri, Amerika seçimlerinin çok piyasaları sarsmadan geçmesi ve FED politikalarına da doğrudan etkisi olmaması gibi bir beklenti oluşabilirse sene sonunda bir ikinci dalgayı da biz orada yaşayabiliriz. Bunların hepsi planlanıyordur ya da düşünülüyordur. En azından buna yönelik fiyatlamaların gerçekleşmesine de adım adım takip edecektir piyasalar. Ama bütün bunları bir araya koyduğumuzda iyi bir hikaye 6-7 ay içinde var. İçeride ve dışarıda. Dolayısıyla biz bu kadar ne diyeyim tansiyonu yüksek veya heyecanı yüksek açıklamalar olmasa da önümüzdeki dönemde de benzer bir şey göreceğiz. Yorum trafiği göreceğiz. Bunlara da adım adım geldik biz. Dolayısıyla bir konuştuğumuz swap piyasası kaldı. İşte gri liste ve not hikayesi. Bir de herhalde burada Uyguladığımız politikaların enflasyon üzerindeki etkilerini net göreceğimiz yazı da dışarıda bırakıyorum. Aslında Eylül ayı ve sonrası var. Bunlar biraz da heyecan yaratabilir. Eğer küresel açıdan da çok böyle beklenmedik bir gelişme olmazsa bunlara ve yani hem TL varlıkların pozitif ayrışması hem de buna benzer açıklamalar veya buna yönelik açıklamaları da görmeye devam ederiz diye düşünüyorum.
Peki biraz hisse tarafına bakalım. Yani orada son dönemde özellikle bankacılık tarafının fazlasıyla öne çıktığı günlerden geçiyoruz. Orada artık bir doygunluk noktasına gelindi mi? Ne diyorsun? Başka öne çıkacak önümüzdeki dönemde sektörler var mı? Bankacılığı geçecek.
Bankacılığı geçecek. Onu bilmiyorum valla, çok zor yani bankacılığı geçecek. Hani marj açısından zor gözüküyor açıkçası. İşte biraz holdingler belki en azından paralel diyebiliriz. Ama soruna şöyle cevap vermeye çalışayım. Bence bütün mesela ekonomik açıdan biraz önce konuştuğum iyimserlik ve bunun adım adım beklentiye dönüşme ihtimali, ben her zaman söylüyorum. Yani özellikle borsada beklediğimizden daha düşük seviyelerde zirve diplerin veya daha yüksek seviyelerde zirvenin oluşmasına neden olur. Bence bankacılıkta da bu kadar 9.000 10.000 aralığında bir bankacılık endeksi varken birçoğumuz bu kadar pozitif değildik. Hatta ben 13.500 14.000 yani %35-40 belki marj yaratabilir bir yükseliş potansiyeli var derken 16.000 lira geldik. Dolayısıyla beklentinin üzerinde bir zirve oluşur ve işte bir özel bankanın hani pay değişim haberi, bankacılığın kredi notlarının artması ülke notuyla birlikte, belki yeni satın almaların veya ortaklıkların ki bizim borsanın çok iyi olduğu dönemlerde bu örnekleri çok görüyorduk. Buna benzer aslında tam iş bitti mi ya da daha fazla bir marjı yok veya artık çok ucuz değil bankalar dediğimiz zamanlarda beklenti üzerinde de fiyatlamalar olmuştur. O açıdan ben burada hikaye bankacılık tarafında henüz bitmediğini düşünüyorum. Ne olabilir? Yani faizler inmeye başlama eğilimi gerçekleştiğinde, hatta belki enflasyonda net geri çekilme, yani Temmuz gibi baz etkisi veya mevsimsellik ne olursa görmeye başlarsak, o zaman sanayi tarafında şimdi 12 aylık 3 aylık bilançoları da görüyoruz. Orada da enteresan şeyler var, değişimler var. Yani beklenti düşük gelen bilanço aslında bazı mevsimsellik diyebiliriz, operasyonel süreçler diyebiliriz. Aslında bir bozulma göstermiyor mesela bankacılık dışında, ama bizi bir sonraki bilançoya doğru atıp Tekrar yeniden fiyatlamaya götürüyor. Dolayısıyla faizlerin düşmesi yatırımı, her ne kadar iş talebi azaltsak da ihracatı ve belki yeni yatırımlarla şirketlerin büyümesini sanayi tarafında güçlendirebilir. İşte yurt dışında faizlerin inmesi belki tekrar mevsimsellikle birlikte ulaştırma, otomotiv, beyaz eşya, ihracat yapan şirketlerin hatta savunma sanayinden tutun da işte yazılım ve enerji gibi sektörlerinde tekrar canlanmasına neden olur. Ama yani biz daha önce yabancı gelişiyle hep bankacılık rallisiyle bir endeks yükselişi yaşadığımızdan soruna bu kadar ayrışabilecek bir sektör olacağını düşünmüyorum önümüzdeki dönem. Bankacılığın doygunluğu veya işte belli bir marja ulaşması da henüz o zirveyi de beklentim daha düşük olmasına rağmen sene sonu için bundan önce hala o zirveye de gelmediğimizi düşünüyorum. Çünkü endekste biz eğer 12.000 15.000 arasında bir zirve yapma beklentimiz varsa herhangi birinin, ki benim öyle bir beklentim var. Dolayısıyla burada bankacılığın da katkısı devam edecek. O açıdan yılın ikinci yarısı biraz daha sanayi veya benzeri işte biraz önce saydığım sektörlerin daha ön planda olduğu ve endeksi taşıdığı bir dönem olabilir. Bankacılığın biraz daha yatay seyrettiği ama bankacılık sanayi makasının hani şu anlamda son 6 aya baktığımızda kapanması değil ama daralması söz konusu olur diye düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, çok çok teşekkürler katıldığın değerli yorumların için, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir araya gidelim.